Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ortak bölen ve ortak kat kavramına değineceğiz. Evet, ortak bölen arkadaşlar iki doğal sayının bölenlerinden ortak olanlara bu iki sayının ortak böleni denir. Bölen ve kat kavramına zaten bir önceki videomuzda değinmiştik. Neydi? Sayıyı kalansız olarak, olarak bölebilen tüm sayılara biz o sayı için bölen diyorduk. Şimdi bakalım on iki ve on sekiz sayılarının ortak bölenlerini bulalım. Evet, on iki sayısının bölenleri, yani on iki sayısına kalansız olarak bölünebilen sayılar demek. Bunlar neler? bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir. İsterseniz en küçük sayıdan itibaren e, deneyerek bulabilirsiniz bölenleri. İstersek de nasıl bulabiliyorduk? Herhangi iki sayının çarpımı on iki olacak şekilde iki sayı bulunabiliyorsa o iki sayı neydi arkadaşlar? on ikinin bir böleniydi. Burada da görüldüğü gibi bir ile on ikinin çarpımı on iki, iki ile altının çarpımı üç ile de dördün çarpımı on iki. Dolayısıyla bu çarpım durumunda olan sayılar on ikinin bölenidir. Evet, on ikinin bölenleri bu şekilde. on sekizin bölenlerine baktığımızda bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya bölünür, dokuza bölünür ve on sekize bölünür. Bizden ne istiyor? Ortak bölenleri. Yani her ikisinde de ortak olan sayıları belirleyeceğiz. Bunlar neler arkadaşlar? bir, iki, üç ve altı. Yani bir, iki, üç ve altı sayıları hem on ikiye hem de on sekize kalansız olarak bölünür. Yani her ikisi için de bölendir arkadaşlar. Dolayısıyla ortak bölendir diyoruz. Evet, yirmi ve otuzun da bölenlerini inceleyip sonra ortak bölenlerine ulaşacağız. Evet, yirminin bölenleri bir, iki, dört, beş, on ve yirmidir. otuzun bölenleri bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuzdur. Ortak olanları, evet, bir var, iki var gördüğünüz gibi, beş var ve on var. Yani yirmi ve otuzun ortak bölenleri nelermiş? bir, iki, beş ve onmuş arkadaşlar. Evet, şimdi problem kısmına bakalım. Evet, iki çuvaldan birinde on beş kilogram un, diğerinde yirmi kilogram toz şeker vardır. Ço- çuvallardaki un ve şeker hiç artmayacak şekilde aynı büyüklükte poşetlere konulacaktır. Bu iş için kaçar kilogramlık poşetler kullanılabileceğini bulalım. Şimdi arkadaşlar elimizde iki tane bütün var değil mi? on beş kilogramlık un ve yirmi kilogramlık toz şeker var. Bunları ne yapacağız? Küçük parçalara ayıracağız. Yani bizim yaptığımız işlem ne aslında? Bütünden parçaya gidiyoruz. Ve bütünden parçaya giderken arkadaşlar ortak bölen kullanılıyor. Neden ortak bölen? Çünkü hem on beşi hem de yirmiyi ortak olarak bölecek bir sayı bulmalıyım ki aynı büyüklükte poşetlere konulabilsin bunlar. Dolayısıyla on beşin ve yirminin ortak bölenlerine bakacak olursak on beşin bölenleri neler? bir, üç, beş ve on beş. yirminin bölenleri bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. Evet, bir kilogramlık poşetlere konulabilir. Çünkü her ikisini bir bir parçalayabiliriz değil mi? bire kalansız bölünüyor. Bakıyorum ve beş kilogramlık poşetlere de koyabiliriz. Çünkü neden? on beş de beşe kalansız bölünür, orta, şey, bölendir. yirmi de beşe kalansız bölünür. yirmi için de bölendir. Dolayısıyla bir kilogramlık ya da beş kilogramlık poşetler kullanabiliriz. Evet, öteki sorumuza bakalım. yirmi dört metre ve elli altı metre uzunluğundaki iki top kumaş artmayacak şekilde eşit uzunluktaki parçalara bölünmek isteniyor. Yine bütünden parçaya gideceğiz arkadaşlar. Bu işin sonunda parçaların kaçar metre uzunlukta olacağını bulunuz. Şimdi ikisi de bölünüyor ama eşit uzunluğa bölünüyor. Eşit bölünebilmesi için bunların her ikisini de ortak olarak bölen bir sayı yakalamamız gerekiyor. Dolayısıyla ortak bölen kavramına gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. yirmi dördün ve elli altının bölenlerini inceleyelim. Evet, bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür, sekize bölünür, daha sonra on ikiye bölünür ve yirmi dörde bölünür. Bunlar yirmi dördün bölenleri. elli altınınkine bakalım. bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür. Bakıyorum yediye bölünür, sekize bölünür. Evet, baktığımız zaman on dörde bölünür. Daha sonra yirmi sekize bölünür ve elli altıya bölünür. Ortak olanlara bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, dört, sekiz, başka var mı? Başka yok. Yani kaçar metre uzunlukta olabilir parçaladığımız kumaşlar? bir metre olabilir. Her ikisini de bir metre bir metre hiç artmayacak şekilde arkadaşlar parçalayabiliriz. Aynı şekilde iki metre de olur. Çünkü her ikisi de ikiye bölünüyor değil mi? dörde de olur ve sekize de olur. Yani bir, iki, dört veya sekizer metre uzunlukta bölebilirmişiz bu kumaşları.
Evet, şimdi ortak kat kavramına bakalım arkadaşlar. İki doğal sayının katlarından ortak olanlara da ne diyoruz? Bu iki sayının ortak katları diyoruz. Evet, kat kavramı neydi? Evet, bir sayının katını bulmak için ne yapıyorduk? En küçük birden başlıyorduk. bir, iki, üç, dört. Adı üstünde katı değil mi? üçü bir ile çarpıyorum. bir katı üç, iki katı altı, üç katı dokuz, dört katı on iki şeklinde sonsuza kadar katlarını bulabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi dörde bakalım. Bu şekilde uzar gider. dördün katları, dördün bir katı dört, dördün iki katı sekiz, dördün üç katı on iki, dördün dört katı on altı. Şimdi ortak olarak yakalayabildik mi? Evet, yakalayabildik. Yani on iki sayısı on iki sayısı üç ve dördün ortak katıdır. Peki başka ortak kat yok mudur? Elbette ki vardır. Vardır. Artık bu on ikiyi yakaladıktan sonra arkadaşlar on ikinin de herhangi bir katı, bunu sonsuza kadar uzattığınızda sonsuz tane ortak katı olduğunu görürüz zaten. Yani sonunu bulamayız, öyle söyleyeyim. Evet, on iki sayısı da arkadaşlar üç ve dördün ortak katı ise on ikinin herhangi bir katı da ne olacak? üç ve dördün ortak katı olacak. Yani on iki olur, yirmi dört olur, otuz altı olur, kırk sekiz olur. Bu şekilde sonsuza kadar katları da uzar gider. Evet, altı ve sekiz sayılarının diyor iki basamaklı ortak katlarını bulunuz. Hadi bulalım. Evet, altının katları. altının bir katı altı, iki katı on iki, üç katı on sekiz, dört katı yirmi dört, beş katı otuz. İlk beş katını buldum. sekiz için bakalım. sekizin de ilk beş katını bulalım. sekizin bir katı sekiz, iki katı on altı, üç katı yirmi dört. Evet, ortağı yakaladık zaten ama beş katını bulalım. bir katı, iki katı, üç katı, evet dört katı otuz iki ve beş katı da kırk oluyor. Ortak olan kat hangisi arkadaşlar? yirmi dört. Dolayısıyla bizden ne istiyor? İki basamaklı ortak katlarını bulunuz. Sadece yirmi dört mü? Tabii ki değil. yirmi dördün katları da ne oluyor? altı ve sekizin ortak katı oluyor. yirmi dördün bir katı yirmi dört zaten. iki katı kırk sekiz. üç katı ne yapar arkadaşlar? yetmiş iki. Daha dört katı da ne yapar? doksan altı. Artık beş katını alırsanız yirmi dördün bu kez üç basamaklı bir ortak kat bulmuş oluruz. Bizden istenen neydi? iki basamaklı ortak katlar. Dolayısıyla iki basamaklı ortak katlar nelermiş? yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki ve doksan altı imiş.
Evet, şimdi ortak katlarla alakalı problemlere bakalım. Bir sınıftaki öğrenciler grup çalışması yapmak için ikişerli ve üçerli gruplandırılabiliyormuş. Sınıf mevcudu on beş ile kırk arasında olduğuna göre sınıf mevcudunun kaç olabileceğini bulalım. Şimdi de ne yapıyoruz arkadaşlar? Küçük gruplardan aslında sınıf mevcuduna ulaşıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Parçadan bütüne ilerliyoruz. Parçadan bütüne ilerlediğimiz durumlarda da arkadaşlar biz her zaman ortak kat kavramını kullanıyoruz. Dolayısıyla ikişerli ve üçerli gruplandırılabiliyormuş değil mi? Sınıf mevcudu on beş ile kırk arasındaymış. İkişerli ve üçerli olarak gruplandırılabiliyorsa sınıf mevcudu hem ikinin bir katıdır hem de üçün bir katıdır. Dolayısıyla iki ve üçün neyine ulaşacağız? Ortak katına ulaşacağız. Hadi ulaşalım. ikinin bir katı iki, ikinin iki katı dört, ikinin üç katı altı, ikinin dört katı sekiz, ikinin beş katı on. İlk on katta bıraktım. Evet, üçün bir katı üç, üçün iki katı altı, üçün üç katı dokuz, üçün dört katı on iki ve üçün beş katı on beş. Yakaladık mı ortak katı? Evet, yakaladık. altı hem ikinin hem de üçünün üçün bir katıydı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık altının katlarını alıyorum. Çünkü altı ortak kat ise altının herhangi bir katı da iki ve üçün ortak katı olacaktır. Evet, altının bir katı altı, altının iki katı on iki, altının üç katı on sekiz, altının dört katı yirmi dört, altının beş katı otuz, altının altı katı otuz altı, altının yedi katı kırk iki. Şimdi peki cevap hangisi? Bize ne diyor? Sınıf mevcudu on beş ile kırk arasındaymış. Evet, on beş ile kırk arasındaki katlarına bakıyorum. Neler var? on sekiz var, yirmi dört var, otuz var, otuz altı var. Yani bu sınıfın mevcudu on sekiz olabilir, yirmi dört olabilir, otuz olabilir ya da otuz altı olabilir. Evet, öteki soruyu inceleyelim. Bir limandan hareket eden iki gemiden biri on sekiz günde, diğeri yirmi dört günde aynı limana geri dönmektedir. Bu limandan aynı gün hareket eden gemiler en az kaç gün sonra yine birlikte hareket ederler? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine burada da ortak kat kavramını inceleyeceğiz. Şimdi birisi on sekiz günde, öteki yirmi dört günde bir limanda oluyormuş. Aynı gün limanda olabilmeleri için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Her ikisinin de ortak bir katı olması gerekiyor. Evet, on sekizin katlarına bakalım. on sekizin bir katı on sekiz, iki katı otuz altı, üç katı elli dört, dört katı yetmiş iki. İlk dört kat yeterli diye düşünüyorum. Evet, yirmi dördün bir katı yirmi dört, iki katı kırk sekiz ve üç katı yetmiş iki arkadaşlar. Hadi bunun da dört katını alalım. Bunun dört katını aldık diye. Ne yapar? dört katı da doksan altı yapar. Evet. Ne oldu ortak kat? yetmiş iki. Yani yetmiş iki gün sonra arkadaşlar ne olacak? Yine birlikte hareket edecekler. Çünkü yetmiş iki gün geçtiğinde zaten on sekiz günde bir ge-, limana geri dönen gemi gelecek. Aynı şekilde yirmi dört günde bir geri gelen gemi de dönmüş olacak. Ve yetmiş iki gün sonra yine birlikte hareket ederler diyoruz. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.